Dikkat! Bu video küfür içermektedir. Küfürü sevmiyorsunuz ve ilgilenmiyorsunuz. Lütfen bu videoyu izlemeyin. İyi seyirler. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle <laughs> Bugün arkadaşlar yine şu amcık ağızları kesiyoruz. Köpeği bir sevelim de. Bak bak bak, bak pişlere bak pişlere bak amcıklar size. Şu geberteyim, kaç kaç. Göremediler. Kim yaptı ya onları? Oğlum yazık ya. İki tane asker ölmüş. Ben yapmadım, ben yapmadım, bana bakma. Şşş. Ben yokum ki. Ben yokum ki. Ben yokum ki. Ben neredeyim hani? Yokum ki ben. Ben neredeyim ki? Yokum ki ben. Ay salak bunlar ya. Arkadaşını geberttim, arkadaşını. İşte böyle Kamil gibi ölürsün. <laughs> Oyuncak bebek gibi düştü lan yere. <laughs> Oğlum sizin komutanınız ölmüş lan orada. Hayırdır siz? Lan ne, nasıl gördün? Bak sakın arama verme. Aa vermedi. Gördü ama bir anda öldüğü için. Şey yıldız vermedi. Eyvah. Kaçıyor bunlar, ne yapacağız? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Komutan bir gitsin. Şuradan bir tanesini de böyle keselim. Sen kimsin oğlum bana şekil şukul yapıyorsun? Baltayı çıkart. Aferin lan. Oh. Oh, adamı yok ettim. Baga girdi. Duvar, duvarların içine girdi. Sihirli assassin. Yok ettim adamı. Muhteşem sihirlerimle. Aha yapıştırıverdim duvara. Vuracak lan beni lan. Dur şunu gebertelim bir. Amcıklar size. Gel saldır bana. Vuruyor vuruyor. Vur şu piçi. Aferin piçi öldü. Vur şu piçi. Komutanınız öldü. Tamam aferin. Saldır oğlum. Çok zekisin. Sözümü dinle böyle. Senin götünü keselim. Kestim götünü. Saldır. <clears throat> Hayır. Çünkü kadar bıçakla. Lan! Piçe bak. Amcık. Boynunu kestim. Nasıl şakır şakır kan atması lazım da akmıyor. Vurun oğlum şunu. Of be çok iyi. Öbürleri kaçtı lan. Geri geldiler. Ne oldu lan he? Nereye gittiniz? Demin öyle.
Şöyle. Dur sana da geliyorum. En son seni keseceğim. Heh tamam öldürdüm. Eyvah! Vuracaklar. Vuramadılar. Dur ben de sizi şimdi bir vuram. Öyle paramparça yaparım. Ne dedim ben ya? Yanlış kafam karıştı benim ya. <laughs> Paramparça yaparım değil de bu suratına vururum diyecektim. Paramparça yaparım dedim. Oo bak işte bu paramparça oldu işte bu sefer. İçini de şimdi... Oğlum sen bana neden silah çekiyorsun? Dibindeyim lan. Dangalak. Dibindeki adama silah çekilir mi? Uzaktan vuracaksın adamı. Uzaktan. Bak mesela onlar uzaktan seni vuracak şimdi. Pata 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 vurdular. Amına koydular seni. Çünkü sen salaksın. Sok. Lan yumruk atıyor. Salağa bak. Oğlum sen geri zekalı mısın bana yumruk atıyorsun? Bak nasıl öldürdüm ama seni de böyle sikeceğim işte. Bir dakika dur. Seni seçtim Pikachu. Vurun şu Pikachu'yu. Aferin be. Pikachu öldü. Bunlar yine öldürecek. Aha. Ay salak. Uzaktan saldırıyor salak. Oha vurdu lan. Nasıl oldu demek ki lan o? Patlayacak kaç. Patlangaç attılar. Hadi saldır. Aferin lan. Ben de seni bekliyordum. Diyordum bu salak beni acaba ne zaman saldıracak bana? Öldüremedim ya. Aha soktum kılıcı. Eyvah yanlış yaptık. Çekilin. Çekilin geliyor bir bela. Eyvah. Oğlum hepiniz aynı anda saldırmayın lan. Çok sık aralarla saldırıyorsunuz. Aha. Hadi saldır. Zeki çocuk. Bana saldırarak çok büyük bir hata yaptın. Dangalak. Öldürdüm onu. Şimdi sıra bunda. Şimdi sıra sende. <laughs> Takibine perde. Öyle dedim. Amına kodumun dangala. Ezan da okunuyor bak küfür ettiriyorsun bana. Ezan okurken küfür edilir mi ha? Sizin gibi piçlere edilir. <clears throat> Günah olmaz bence. Dur adam ölsün bir. Bir dakika bekle adamı. Saygı saygı adam ölüyor. Adama saygı göster. Adam ölürken saygı göster. Şimdi sen ölürken bize sana saygı göstereceğiz. Bak nasıl saygı gösterdim ama çok havalı değil mi? Kel. Ne yapıyorsun kel? Kel Mustafa ne yapıyorsun? Adın Mustafa mı senin? Kim gördü? Sen kimsin lan? Davulcu musun sen? Geber.
Davulcuyu da öldürdük. Bu davulcu başıydı bu. Askerlerin davulcu başı. O kim? Siz mi beni gördünüz? O salağı vurdum. Geri zekalı. Şimdi öbür salağı vuracağım. Vur şu salağı da. Ben vururum dur. O salağı da vurdum. Şimdi öbür salak nerede? Bir tane daha salak var orada. Onu da vurmam lazım. Ah salak. Yanlış kişiyi vurdum galiba. Ay salak. Önüme geçme sen de salak. <laughs> Yanlış kişiyi vurdum yanlışlıkla dur. Hadi oğlum. Hadi doldur mermiyi. Ben birkaç dakika olmuş ona bakmam lazım. Bakamadım dur. yedi. yedi ise daha var. üç dakika var. üç beş dakika var. Açılmış burası. Lan oyuna girince böyle yapıyor ya. Ben bir daha şu kaydı şey yapacağım ya. Bir yere kaydedeceğim de. Bakmak zorunda kalmayan bir sürü. Oo, Kamillere bak. Oğlum siz beni mi bekliyordunuz? Öbürü gitti. Bak Kamil arkadaşını öldürdüm. Lan nasıl olabilir? Ha bu şeymiş lan. Doğru, buna silahını düşüremiyoruz bunu. Bu salakları düşünebiliyoruz ama. Bu komutan mı? Bu nasıl komutan lan, öldü iki dakikada. Böyle gebertiverim işte. Mermiyi doldur bakalım. Aferin, doldurdun. Şimdi bunu bir soymamız lazım. Böyle mermi yok kalmadı çünkü bu ateşe değdi. Aha tamam. Bakalım. Silahın mermisine. İki tane daha lazım. Şöyle aldığımızda geldi mi? Potion Blur geldi. O olmaz. Evet tamam, geldi iki tane. Geldi geldi. Tamam sekizde fullledik. Şimdi bir iki tane daha salak bulmam lazım benim. Gel buraya gel. Ateş edecek, etmedi. Beni nasıl şaşırtırsın? Nasıl olabilir böyle bir şey? <laughs> O kim lan? Ha, birileri iki, iki tane daha geldi. Üç tane oldular. Bunlar virüs gibi değil mi? Ürüyorlar boyuna. Oğlum bu kadar komutan ne arıyor bu ülkede ya? Askerden çok komutan var. Vuracak. Vur şunu. Aferin be. Vallahi çok iyi. Baksana ya. Yemin ediyorum askerden de çok komutan var ha. Ben askerden çok bunları görüyorum. Vallahi bak bunları görüyorum. Bunlar komutan değil mi acaba ya? Ama çok komutana benziyorlar. Böyle şekil şukul giyiniyorlar. Baksana yakışıklılara bak. Dangalaklara bak nasıl öldü ha onu salak seni. Artık bitiriyorum ben ya. Bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne? Bana ne? Bana ne teyze? Bana ne? Teyze bana ne?
Dumuş. Lan kim gördü? Ya salağa vur. Ölmüyordu. Bir daha vur. <laughs> İki kere deştim. Geberiverdi. Yerlere yattı. Tamam. Kamil. Ne kabadayı gibi yürüyorsun lan. Korktu bak. Korktu. Hırsız var. Yakalayamayız onu. Lan biri geliyor. Dur kaç. Kaç geliyor kaç. Kaç geliyor kaç. Kaç ata binim kaçsam. Orada da biri var. Ya şurada bir oyunu durdursam da. dokuz olmuş zaten tamam mı? Aa, bitti tamam.